Verilerini takip ediyoruz ya genel müdürüm.
Küçük çünkü. Şimdi bu taraf bizim işaret küpemiz, değil mi? Şurada.
İşaret küpemiz de var, şey de var.
Hayvanların sahibi kim?
Hasan geç buraya.
Allah hayırlı mübarek etsin. İşletme sizin. Allah razı olsun. Bir projemizden mi, iki projemizden?
Bir projemiz.
Bir projemizden. Yani iki bin on birden.
iki bin on birden beri işletmemiz devam ediyor.
İsim neydi?
Ben ismim Enver Özgür. Asıl
Asıl işletme sahibimiz Hasan.
Hasan.
Seviyesi her türlü yükseliyor yani.
Kaç baş hayvan var sizin sürünüz?
İlk başta elli koyundan başlamıştık.
Evet.
yüz koyun, iki yüz koyun. Şu anda üç yüz yirmi, üç yüz otuz anaca çıktık.
Maşallah.
Yeni İPAR'dan büyük bir...
Ama elit sürüye yetmiş lira.
Ama onun ötesi bizim enstitümüz. Mala yani Türkiye'nin hayvancılık satacağız. Yani iş yürümeye devam.
Yeri geldiğinde genetik kopyayla da üretebilecek Allah'ın izniyle hale gelebilecek.
Ülke olarak zor bir zamandan geçiyoruz. Bir taraftan sel, bir taraftan orman yangınları, bir taraftan terörle mücadele, göç gibi çok sayıda sorunumuz var. Her birimizin yeterince gündemi, çokça sorunu, kafasını yoran bir sürü işi var. Bu bizi bir süre sonra şöyle bir moda sokuyor. Hepimiz çok mutsuz ve çok yorgun oluyoruz. Bizim iyi yaptığımız işleri görmeye, göstermeye de ihtiyacımız var. yirmi bir koyun, altı da keçi olmak üzere Türkiye'nin yirmi yedi tane küçük başında bu proje yürüyor. İşte koyunlar. Bunlar her biri bu coğrafyanın serveti. Hiçbirinin yerine ne bir uçak koyabilirsiniz, ne bir gemi koyabilirsiniz. Haşa, var edemezsiniz. Her birinin bu coğrafyada geçmişi elli milyon yıl. Şu tarafta da keçilerimiz var. Bunların da bu coğrafyada geçmişi kırk milyon yıl. kırk milyon yıl. Bir taraftan da mandamız var. Çünkü üç tür çalışıyoruz. Koyun, keçi, manda. Koyunda yirmi bir ırk, keçide altı ırk, bir de manda çalışıyoruz. İşte Türkiye haritası üzerinde görüyorsunuz nerede. Peki kaç ilde? elli beş ilde. elli beş ilde burada Çorum'da üç proje var. iki tane koyun, bir de keçi projemiz var. Her projede altı bin üç yüz hayvan var. Çarpın yüz yetmiş sekizde bir milyon hayvan ediyor.
Kaç yıldır çalışıyoruz? on beş yıldır çalışıyoruz. on beş yılda kendi sorunumuzu kendimiz çözmek için bir yöntem bulmuşuz. Bence en takdire şayan kısmı bu. Hayvancılık zorlaşırken, koyunculuk yapmak zorken, kim yaşar dağda, bayırda, merada, çayırda, gecenin bir yarısı dağın başında, apartman dairesinde oturmak varken, klimalı yerde oturmak varken, biz şu anda geliyoruz, arkada hayvan kokusu var. Bu toplantıyı bir otelde yapmak da vardı. Ama bu işin tabiatı bu. Zorluğu bu. Ve yavaş yavaş bitmeye gitmişken manda sayısı yirmi bine düşmüştü bu ülkede. Bazı hayvan ırkları aynen Zekeriya Genel Müdürümün söylediği gibi yok olmakla karşı karşıyaydı. Ama devlet çiftçisiyle birlikte, üniversite hocasıyla birlikte, araştırma enstitüsünde çalışan adamıyla birlikte önce birlikleri kurdu. Bugün bu birlikler, Allah razı olsun, çok emeğiniz var. İki tane birlik var. Şu anda birliği olmayan il yok. Her yerde birlik var. Çünkü bu birlikler bu projeler üzerinden finanse ediliyor. Ve bir milyon hayvan doğumundan kesime kadar, süt veriminden boyuna kadar, kesim ağırlığından doğumdaki ikizlik oranına kadar, hatta yaşam gücüne kadar bir sürü veriyle takip ediliyor ve biz bu ülkede bir katma değer yaratıyoruz. Peki bütün bu emeklerin sonunda ülke ekonomisine katkımız nedir? Kesim ağırlığı on altı kilodan yirmi kiloya çıktı Türkiye ortalaması. Çorum'da yirmi bir kiloya çıktı. Çorum daha başarılı. Bu şu demek. yirmi milyon hayvan kesiyorsunuz, yirmi beş milyon hayvan kesmiş gibi oluyorsunuz ya da yirmi dört milyon. İşte başarı bu. Türk çiftçisinin, Türk bilim insanının, Türk kamu otoritesinin ve birlikte hareket etmenin emeği bu. İkizlik oranı yüzde yirmilerden yüzde altmışlara. Türkiye'de sürü ortalaması yüzde otuz beşlerde. Çorum oldukça başarılı. Demek ki Çorum işi usulünce yapıyor. Tebrik ediyoruz. Yolları açık olsun çiftçimizin. Allah'ın izniyle buradaki hem desteklenen proje sayısını arttırmak hedefimiz, hem de Hayvancılık Genel Müdürlüğümüzle bu işi paslaşarak işbirliğiyle büyütmemiz. Neden Akkaraman eğer Çorum'da sürü iyiyse biz bunu Aksaray'a da gönderelim. Yurt dışına da gönderelim. Damızlık ihraç edelim. Özbekistan'a verelim. Suriye'ye gönderelim. Dünyanın her neresindeyse ihtiyaç diyelim ki Türkiye'nin Akkaraman, Mor Karaman, İvesi, Kıvırcık, Merinos kendi sürüsü var. Koyun bizim hayvanımız, bu da coğrafyanın hayvanı. Dolayısıyla dünyanın dört bir tarafına damızlık satmak gibi bir hedefimiz olmalı, et satmak yerine. Ona da Allah'ın izniyle ulaşacağız.